Aa baba, ne oldu sana?
Sen benim sözümü dinleme, git. Ondan sonra ne oldu sana diye sor. Tansiyonum inmiyor bir türlü.
Baba böyle olmaz ki, kalk bir hastaneye gidelim hadi.
İstemez.
Babam kıyamam ben sana.
Öyle diyorsunuz ama kıyıyorsunuz. Öldürün de rahatlayın. Ondan sonra da istediğinizi yapın.
Baba deme öyle.
Babam, ben bir mutfağa bakayım.
Tamam hadi git işine bak sen.
Ben de yorgunum. Uzanacağım biraz.
Mesude.
Efendim Halide Hanım.
Gülfem Hanım seni bekliyor. Hemen.
Peki.
Hadi.
Gel.
Beni çağırtmışsınız Gülfem Hanım.
Telefon.
Telefon?
Üf, yorma beni Mesude. Ne istediğimi gayet iyi biliyorsun. Videoyu görmek istiyorum.
Ha, ya o saçma sapan bir şey Gülfem Hanım. Vallahi bir ciddiyeti yok.
Hadi ver. Dışarıda bekle.
Peki.
Abla, ben Ömer Bey'e aşık oldum. Çok fena hem de.
Sus. Sus ne olur söyleme bunu, unut.
Yapamam artık. Ya çok denedim denedim kaçmayı. Olmuyor işte. Ne yapayım, olmuyor.
Allah'ım sen yardım et. Sen şu kadının yüreğine merhamet ver.
O da bana karşı bir şeyler hissediyor. Yani tam olarak böyle söylemedi tabii bunu ama hissediyorum ben. İşte.
Bence sen kendi kendine halleniyorsundur. Yani şu söylediklerini Ömer Bey duysa rezil olursun vallahi.
Mesude!
Ben sizin yarattığınız bu olaylardan çok sıkıldım.
Haklısınız Gülfem Hanım. Ne deseniz haklısınız.
Bugün hastanedeki rezalet, erkek arkadaşımın yaşadığı korkunç olay, nedeni çok ortada, kıskançlık ve buna göre çok da yersiz bir kuruntu değil ikimizin de bildiği gibi.
Siz ona bakmayın. O daha çocuk. Mert yani serseri deli dolu. Yordu onu. Kafası karıştı kızın. Biz konuştuk onunla. Aklını başına aldı. Gerçekten. İnanın bana. Hatta şey dedi bana. Abla ben ne kadar saçmaladım filan dedi.
Tabii Ömer'in bu deli saçmasından haberi yok. Ama bunun konu bile olması çok yakışıksız, çirkin. Sen akıllı bir kıza benziyorsun Mesude. Kardeşini al, karşına oturt. Attığı adımlara dikkat etmesini söyle.
Konuşacağım Gülfem Hanım. Siz çok rahat olun. Böyle bir şey hiç yaşanmadı sayın.
<laughs> Ah Mesude, ben rahatım. Ama siz bu kafayla giderseniz sizin rahatınızı öyle bir kaçırırım ki yıllar boyu kendinize gelemezsiniz. Gidebilirsin. Telefon.
Sanki o da bana karşı bir şeyler hissediyor. Yani tam olarak böyle bir şey söylemedi ama ben anlıyorum.